Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım, sevgili değerli izleyici konuklarım. Yes! Yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli izleyici konuklarım. Beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Onlar bizim için çok çok önemli diyoruz sevgili değerli izleyici konuklarım. Ve biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik diyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. Ve Kur'an'da Kader ve İnsan Piskolojisine Etkileri on ikinci bölümde karşı karşıyayız sevgili değerli izleyici konuklar. Evet, beğenileriniz, yorumlarınızı unutmuyoruz. Ee, sevgili sayın değerli yazar Ahmet Rıfat Sağlam başta olmak üzere buradan herkese selam olsun, izleyen herkese selam olsun diyoruz sevgili değerli izleyici konuklar. Ve bölümümüz irade hürriyetini açıkça gösteren ayetler. Evet. Buraya kadar Kur'an'da geçen kader kavramı ve türevlerine verilen anlamlardan insanın seçim ve eylemlerinin önceden belirlenmesi şeklinde bir sonuç çıkmayacağını ortaya koyduktan sonra şimdi de insanın seçim ve eylemlerinde özgür olduğunu açıktan ifade eden ayetleri incelemeye bakacağız. Kur'an ayetleri incelendiğinde insanın seçim ve eylemlerinde özgür olduğu ve bunun sonucu kendisine sorumluluk verildiği ve bu sorumluluk ölçüsü içerisinde mükafat ya da ceza alacağı çok net şekilde ayetlerde ifade edilmektedir. Herkes kendi kazancıyla değerlendirilir. Bu yaptığınızın karşılığıdır. Yoksa Allah kullarına asla zulmetmez. Kim yararlı iş yaparsa kendi lehine, kim de kötülük işlerse kendi aleyhinedir. De ki Rabbiniz gerçeği göstermiştir. İsteyen iman etsin, isteyen şirk koşsun. Bu ve benzeri ayetlerden açıkça anlaşılmaktadır ki Kur'an insanı sorumluluk sahibi bir varlık olarak sunmaktadır. İnsanın özgür ve sorumlu bir varlık olduğunu belirten ayetlerin yanı sıra bazı ayetlerde insanın eylemlerinde ve seçimlerinde özgür olmadığı ve her şeyin belli bir çizgide devam ettiği gibi anlamlar çıkaranlar olmuştur. Oysa bu ayetlerde Allah'ın azameti ve kudretine, kainat üzerindeki hükümranlığına vurgu yapılmaktadır. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini yaratır, o dilediği kimseye kız evlat verir, dilediği kimseye de erkek evlat verir. Yahut da onlar erkekli dişili ikizler yapar ve dilediğini de kısır yapar. Çünkü o çok iyi bilendir, her şeye kadirdir. İşte bu Kur'an bir öğüttür ve dileyen Rabbine bir yol tutar. Bununla beraber Allah dilemeyince siz dileyemezsiniz. Çünkü alim ve hakim olan ancak Allah Azze ve Celle'dir. Eğer Rabbin dileseydi yeryüzünde <clears throat> kim varsa hepsi toptan iman ederdi. Allah'ın izni olmadıkça hiçbir nefsin iman etmesi mümkün değildir. O Kur'an alemler için bir öğüttür. İçinizden doğru gitmek isteyenler için Fakat o alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. O Kur'an alemler için bir öğüttür. İçinizden doğru gitmek isteyenler için. Fakat o alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. İnsanın eylemlerinde özgür olduğunu ifade eden ayetlerin yanı sıra bir sonraki başlıkta daha ayrıntılı inceleyeceğimiz yukarıdaki ayetler ve benzerlerinden hareketle insanın eylemlerinde özgür olmadığı ve bir zorlama sonucu eylemlerine mecbur bırakıldığı şeklinde yorumlanan ayetler olmuştur. Bu iki grup ayetler arasında ya tevil yoluna gidilmiş ya da açıktan cebri savunan alimler olmuştur. Oysa Kur'an'ın ayetleri arasında bir çelişki olmadığını bizzat Kur'an haber vermektedir. Çelişki olmayan yerde ise tevile zaten ihtiyaç yoktur. İlahi kitap kendisinde çelişki olmadığını söylediği halde onda çelişki olduğunu iddia etmek zaten anlamsızdır. İddia edilen söz konusu çelişki aslında ilahi kitaptan değil, insanların yaratıcısının ne dediğini anlamaktan çok kendi görüş ve düşüncelerini ilahi kitaba dayandırma çabalarından kaynaklanmaktadır. Kader kavramında cebirci anlayışı benimseyenler sadece o içeriği ima edebilecek ifade kalıpları barındıran ayetleri almış, insanın sorumlu bir varlık olduğunu iddia edenler de bunu ispat edebilmek için sadece insanın hürriyetini ifade eden ayetleri ele almışlardır. Burada en önemli nokta her iki grubun da görüşlerinin dayanağını Kur'an yapmak yerine Kur'an'ın dayanağını kendi görüşleri yapma yoluna gitmeleridir. Oysa ilahi kitabın ayetlerini hiçbir zümre ya da kişinin kendi heves ve isteklerine göre yorumlama yetkisi yoktur. Bu tarz bir yaklaşım Kur'an'ın ruhuna aykırı olup kitabın bir bölümüne inanıp diğer bölümüne inanmamak anlamına gelen parçacı bir yaklaşım olur. Bu ise zaman zaman Batılıların ya da Kur'an'ın Tanrı sözü olmadığını ileri sürenlerin bazen de kendi görüş ve düşüncelerini Kur'an'a onaylatma çabasına giren ekollerin bir yöntemidir. <clears throat> Kur'an'ın ayetlerinin doğru anlaşılması için objektiflik kriteri esastır. Kur'an ön kabulsüz olarak Tanrı'nın buyruklarını öğrenmek için okunmalıdır. Bu objek, bu objektiflik ise bu objektiflik ise ilgili ayetin geçtiği çerçeve ve konu bütünlüğü ile ayetin öncesi ve sonrası beraber incelenerek bir anlam çıkarma şeklinde olmalıdır. Ayrıca Kur'an'ın bütüncül ruhu ve genel yapısı da göz önünde bulundurulmalıdır. Tanrı'nın kendi ifadesiyle evrendeki afaki deliller de göz önünde bulundurulmalıdır. Yani kainattaki fiziki ve sosyal kanunlar çerçevesi ihmal edilerek vahyin buyruklarının Vahyin buyruklarının doğru anlaşılması imkansızdır. Evet. Yani kainattaki fiziki ve sosyal kanunlar çerçevesi ihmal edilerek vahyin buyruklarının doğru anlaşılması imkansızdır. Objektiflik için bir diğer kriter ise akl-ı selim ile ayetlere yaklaşılması, akla ve mantığa aykırı yorumların ayette kastedilenin olmayacağının bilinmesidir. Ayetlerin doğru anlaşılması için saydığımız bu kriterler dikkate alınırsa yukarıda ele aldığımız iki ayet grubu arasında çelişki olmadığı görülecektir. Yani birinci grup ayetlerde Allah'ın insanı özgür kıldığı ve bunu bunun sonucu olarak sorumlu bir varlık olduğu söylenirken ikinci gruptaki ayetlerde insanın özgür olmadığı gibi bir ifade geçmemektedir. Ya da ikinci grup ayetlerde her şey Allah'ın kontrolünde ve mutlak gücü ve kudreti ile gerçekleşmekte olduğunu söylerken birinci gruptaki ayetlerde bunun aksi denmektedir. Söz konusu ayetleri kendi görüş ve düşüncelerine referans yapmak ve karşı görüşleri geçersiz kılmak için bazı düşünürler kendi mezhep, kültür, gelenek ve örflerinin de etkisiyle sadece kendi düşüncelerine uygun gibi görünen ayetleri ele alıp diğer karşı görüşün düşüncelerini ilzam etmek için bu ayetleri öne sürmüşlerdir. Bu da Kur'an'a bütüncül bir yaklaşımla yaklaşılmaması sonucunu doğurduğundan doğurduğundan Kur'an ayetleri arasında çelişki varmış gibi bir izlenime sebep olabilmiştir. Mesela El-Aşari bu ön yargı ve mezhep taassubundan olsa gerek Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz ve Allah dileseydi birbirlerini öldürmezlerdi ayetleriyle dileseydik herkese hidayet verirdik ayetlerini muhalif kaderiyeyi ilzam etmek için referans getirmeye bakmış ve uğraşmış ve parçacı bir yaklaşım göstererek konuyla ilgili Kur'an'ın diğer ayetlerine hiç temas etmemiştir. Oysa Allah'ın dilemesini ele alırken onun yaratıcılığını, mutlak güç ve hikmet sahibi olduğunu, adaletini ele alırken öte yandan insanın özgür olduğunu yapıp ettiklerinden sorumlu olduğunu ve bunun sonucu olarak mükafat ya da ceza göreceğini ifade eden ayetleri birlikte ele almak gerekir. Evet, buraya kadar tamam mıyım, tamam mıyız sevgili değerli izleyici konuklar? Tamamsanız yorumlarda görüşlerinizi belirtiyorsunuz. Devam ediyoruz. Hazır olun. <clears throat> Kulun eylemlerinde özgür olmadığını ifade ettiği öne sürülen ayetleri bir bütün olarak değerlendirdiğimizde vardığımız sonuç şudur. Bu ayetler Allah'ın azamet ve kudretini, engin ilmi ve eşsiz kuvvetini ifade etmek içindir. İnsanın bu dünyada başına buyruk ve denetim dışı bir hayat sürmeyip tam tersi yüce bir kudretin bilgisi ve denetimi altında olduğunu ifade edilmektedir. Diğer Varlığına delil olarak sunmanın ötesinde bu eşsiz düzeni onun bir olduğundan da delili saymaktadır. Allah yeryüzünde bir kanunun olduğunu, her şeyin bir ölçü, ahenk ve uyum içinde bulunduğunu ve bu kanunda asla değişme olmayacağını vurgulamaktadır. Diğer bir ifadeyle kainatta nedensellik ilkesi hakimdir. Vurgulanan bu kanunlardan biri de Allah'ın insanı fiillerinde hür ve irade sahibi olarak yaratmasıdır. İnsan hiçbir baskı ve zorlamaya boyun eğmeyecek kapasite ve ölçüde yaratılmıştır. Allah'ın insanı fiillerinde hür ve irade sahibi olarak yaratmasıdır. İnsan hiçbir baskı ve zorlamaya boyun eğmeyecek kapasite ve ölçüde yaratılmıştır. Allah her şeyi yaratacağı zaman muhteviyatını, özelliklerini, davranış kanunlarını da yaratır. Böylelikle o şey bir düzen ve ahenk içinde yaratılmış olur. Alemdeki yerini alır ve etken bir varlıktır. Evrendeki her şey bu şekilde yaratıldığı tabiatla karakterine yerleştirilmiş kanunlar etrafında hayatlarını sürdürdüğü için Allah'ın iradesine teslim olmuşlardır. İnsan Allah'ın emrine uyup uymamakta bir seçim yapabilme kabiliyeti verilerek yaratıldığı için iyi ve kötüyü seçme, işleme noktasında da hürdür. Diğer bütün varlıklara mahiyetleri, işlevleri ve kabiliyetleri nasıl yazılmışsa insanın tabiatına da iyi ve kötüden birini tercih edebilme kabiliyeti yazılmıştır. Sevgili değerli izleyici konuklar, bu bölümümüzü de burada noktalıyoruz. Evet. Umarım beğenmiş olduğunuz bir bölümdür. Kur'an'da Kader ve İnsan Psikolojisinin Etkileri on ikinci bölümünde ee, karşınızdaydık. Evet. Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Hayırlı günler, esenlikler.